Peki sarktık. Ne yapacağız?
Şimdi normalde bizim gıdımızda yağlanma olabiliyor. Türk tipi olarak bizim birazcık gıdıya meyilliyiz yapısal olarak. Gıdımız yağlanabiliyor. Daha geniş olabiliyor genetik olarak. Bunun dışında yağı gidip sarkma olabiliyor. Gıdı hepimizin problemi. Çünkü gıdımız genişledikçe veya sarktıkça bizim yaşımızı fazlasıyla gösteriyor. Yani asıl sorun bizim yüzümüzün alt 1/3 sarktığı zaman daha fazla yaşlanmış görünüyoruz, daha yorgun görünüyoruz ve kendimizin de en çok aynada bakıp söylendiğimiz şey şu, bu tam çene köşesindeki o jawline'ın bozulması, gıdının aşağı sarkması, hani bulldog dediğimiz çıkıntıların oluşması. Gıdımız genişleyince ve yağ birikince çeşitli tedaviler yapmamız gerekiyor. Ama genel olarak ameliyatlı yöntemler de var ama ameliyatsız yöntemlere çok daha meyil ediyoruz. Neden? Çünkü medikal estetik yöntemleri yaptıkça tekrardan kümülatif, yani daha fazla etkiyi almak için destek yöntemleri kullanabiliyoruz. Yüzümüzdeki en önemli konu, burada bir kasımız var. Tendonlarımız var bu kasın kemiğe tutunan yerleri. Bu tendonlarda gevşeme oluyor. Yani kas gevşiyor. Yağlarımız yüzümüzde bazı yerlerde eriyor, bazı yerde birikiyor. Özellikle şurada birikmeye başlıyor. Hareketsizlikten, aşırı derecede başımızı eğmekten burada da yağ birikiyor. Yüzün alt 1/3'ünde cildin alt tabakalarında sorun meydana geliyor. Bu resme geleceğim bir dakika sonra ama şurada şunu hatırlatmam gerekiyor. Bizim yüzümüz aşağı sarkınca tamamen onu yukarı toplayınca, boynu toplayınca boyun kaide gibi yüzümüz de yukarı toplanıyor. Peki bu yukarı toplamayı nasıl yapabiliriz?
Çok özür dilerim. Şunu merak ediyorum. Sadece sarkan cildimiz mi?
Cildimiz ve altındaki destek dokular. Sevgili seyirciler, cildimiz sarkıyor, altındaki kas uzuyor, gevşiyor burada. Tam çenede bir kasımız var. Onun tendonu gevşiyor, gevşeme oluyor. Ardından boyundaki tendonlar ise kasılıyor, yağ miktarı azalıyor, kemik hacmi de küçülüyor. Yani hem deri sarkıyor hem de derinin altındaki bütün katmanlarda hacim azalıyor. Kasta da gevşeme oluyor. Boynumuz aşırı derecede kasılıyor ve bu çenedeki tendonumuz gevşediği için artık hem dokunun altındaki destek dokulara tedavi vermek gerekiyor, yağı eritmek gerekiyor, bir de yüzü yukarı doğru toparlamak gerekiyor. Ben şimdi sevgili seyirciler, siz de bu hareketi yapabilirsiniz. Hani böyle çenemizi kasabilir miyiz? Ben mesela yapınca, aa benim de ihtiyacım varmış sevgili seyirciler. Şöyle tendonlarımı görüyoruz. Nasibe Hanım, siz yapar mısınız? Sizde yok.
Bende hiç öyle bir şey yok galiba. Şu.
Bu yaşla ilgili sevgili seyirciler, duydunuz yani Nasibe Hanım'ı. Harikaydı bu.
Ya da kasamıyorum.
Çok güzel söyledi, kasamıyor. Ama boyunda bence botoksun yok senin.
Hayır, hiçbir şey yok.
Sevgili seyirciler, dikine olan şu çizgileri görüyor musunuz? Bunlar zamanla kasılıyor. Bu platisma dediğimiz bir bantların sertleşmesi. Zamanla aynı bu resimde gördüğümüz gibi sertleşiyor. Öncelikle eğer biz bunu gevşetirsek yüz yukarıya doğru çok basit bir toksin işlemiyle 6 ayda bir yapacağınız bir toksinle hemen yüz yukarıya doğru gevşer. Yani bu dikine bantlar için toksin uygulaması dediğimiz uygulama Nefertiti toksin diye geçer. Bu mutlaka boyunda yapılması gerekiyor. Ne yapıyor? Yukarıya doğru yüzü biraz daha yukarıya doğru topluyor. Ardından yaptığımız başka tedaviler de var. Mesela burada yine çok gevşek ve dokuda kollajeni azalmış bir boyun görüyoruz. Buraya mutlaka vitaminle desteklememiz gerekiyor. Cildin kalitesi bozulmuş. Su içmeyle ilgili, beslenmeyle ilgili mutlaka cildin altına bol miktarda vitamin verip yine böyle bir boyunda artı toksin uygulamasıyla boynu bir rahatlatıp o bantları gevşetmek gerekiyor. O zaman daha doğal görünüyoruz, daha rahatlıyor boynumuzda. Hem de boyun gerçekten kendimize verdiğimizi ve gıdının yaşlanması kendimize verdiğimiz önemi gösteriyor. Moralimizi en çok bozan durum bu çene köşesinin aşağı sarkması ve jawline'ımızın kapanması. Kilo alınca da nitekim bir takım şeyler oluşabiliyor. Sarkma oluşunca tabii ki yüzümüz sarkıyor. Yağ destek dokuları hem eriyor hem aşağı sarkıyor. Cildimiz gevşiyor. Sonuç olarak hem gıdı hem de yüz sarkmasıyla hepimiz karşılaşabiliyoruz. Genellikle 45'ten sonra başlar ama gıdı genişliği bazen de genetik olarak yatkınlık olabiliyor. Toplum olarak da bizler biraz fazla yatkınız gıdı yapısına. Öncelikle vücuttaki su azalıyor, kollajen azalıyor, elastin miktarı azalıyor ve bütün yüz ve boyun aşağı doğru gitmeye başlıyor. Yer çekimi etkisi evet var ama biz bunları çeşitli egzersizlerle, çeşitli tedavilerle durdurup geri de çevirebiliriz. Asıl konu burada. Çok önemli bir konu.
Şimdi galiba özellikle gıdının sarkmasında hiçbir şey yapmamak aslında daha da kötüye götürüyor.
Çok kötüye götürüyor. Mesela tıbbi olarak sarktıksa hani ona bir masajla vesaire bir karşılık veremeyiz. Ama yapılan tedavinin desteği için işte yogaydı, çeşitli kremlerde kesinlikle faydalı ama hem sarkmada pililenme, işte burada bu hoşlanmıyoruz.
Hiç hoşlanmıyoruz. Çok kötü gösteriyor insanı.
Hindi boynu gibi diyoruz. Çok sevmediğim bir kelime ama gerçekten orada tamamen tendonlar belli, ince bir kırışıklık, hiç yağ yoksa o zaman hindi boynu diyoruz. Mutlaka tedavi yapılması gerekiyor. Ve kişinin üst bölgesinde toksin uygulaması da açılmış olabilir, cildi kırışık olmayabilir ama boyun hem kişinin moralini bozuyor hem de karşıdan algılanma olarak daha yaşlı hissettiriyorlar bizi bakışlarıyla.
Bence boyun ve eller çok önemli. Peki hocam neye göre gıdı sarkıyor?
Evet.
Yani bir yüz tipi var mı?
Var, evet, harikasın. Şimdi yapısal olarak sevgili seyirciler, eski resimlerinize bir bakın ya da annenize bakın veya babanıza. Genellikle gıdısı fazlasıyla geniş olup yağlı olan kişilerde mutlaka bu gıdı eritmeyi ameliyatsız yöntemlerle yapılabiliyor bütün dünyada. Ne yapılıyor? Oraya minik enjeksiyonla önce yağı azaltıyoruz, sonra kolajeni artırıyoruz. Ardından eğer fazla gıdı genişse, yüzde genişse ses dalgasıyla yüzü küçültebiliyoruz. Kişide yapılan bu tedaviler sonrasında gittikçe küçülmeye başlıyor ama idealine kendisi tam bu çene hattımız düz olduğu zaman yandan çekilen profil resimlerinde karar veriyoruz. Çeşitli stepleri var bunun. Birden 4'e kadar. Hafif yanak sarkmışsa, birazcık hafif şuradan biraz yağınız görüşüyorsa 1 ve bu 4'e kadar en sarkmış hali, bütün ligamentler gevşiyor. Yüzümüzde bağ dokuları var, kasın kemiğe tutunmasını sağlayan. Her şey gevşiyor, vücudumuzdaki diğer kas yapıları gibi. O yer çekime dayanamadığı için, elastin de azaldığı için, bir de bazen yağ doku da arttığı için bir gıdı problemiyle hem sarkma hem de yağlanmayla kişi kliniğe başvurabiliyor. Peki neler yapabiliriz? Genellikle yapısal değilse, mesela 20 yaşında olup gıdı çalıştığımız hastamız da var ama genellikle yer çekiminin etkisi 40-45'ten sonra çok bariz oluyor ve bu konuda ne yapabiliriz? Sizler de bize bunu çok fazla soruyorsunuz. Yapacağımız yöntemler çok bariz. Öncelikle yağı azaltalım istiyoruz. En alt dokuda bir bağ doku var. SMAS diyoruz biz ona. Kısacası en altta, cildin en altına ulaşarak orada bağ dokuyu kolajen üretmesi için tetiklememiz gerekiyor. Yağ doku varsa yağı da etkilememiz gerekiyor. Kolajen eksikliği varsa da oraya destek tedavi vermemiz gerekiyor.
Hocam bu yöntemler kolay mı diye sorsam size.
Kesinlikle kolay. Bazen çok minik uyuşturuyoruz. Genellikle ses dalgasında jel sürüp hiçbir uyuşma yapmıyoruz. Vitamin uyguluyorsak minik yüzeyel krem sürüyoruz. Bir de lazer uygulaması var. İnvaziv olarak içeri girdiğimiz yine klinik ortamında oradan minicik boyun çevresini uyuşturuyoruz. Uygulama anında etkisini görebiliyoruz. Bu açının büyük açı, geniş açı değil dik açı olmasını istiyoruz. Ve buradaki yağ azaldıkça kalıcı olarak gider sevgili seyirciler. Eğer çok kilo almazsanız vücuttaki gibi gıdının o yapısı tekrar geri gelmez. Oradaki yağ hareketsiz bir bölge olduğu için zor gidiyor ama gittiğinde de geri gelmiyor. Peki burada hep çok merak ediyorsunuz. Burada yağı gidince sarkacak mı? Yapılan tedaviler, lazer tedavileri, ses dalgası ve mezoterapiler hem yağı eritiyor hem de orada kolajen tetikliyor. Yani biz o işlemi yaparken ciltte de gerilme başlıyor ve jawline'ımız, bu kemiğimiz ortaya çıkıyor. Çözümü var. Çok mutsuz oluyorsunuz. Yüzünüz zayıf oluyor ama gıdı fazla görünce kilolu gibi görünebiliyoruz. Bunların hepsi oradaki bölgenin biraz atıl kalması, az hareketli olması. Başımızı çok eğerek bakıyoruz. Bunlar hep Bizim burada daha fazla sarkmamıza neden oluyor. Özellikle hem ağız köşesinden o bulldog dediğimiz görüntü meydana geliyor. Boyunda yağ birikiyor. Yapısal da genetik de yatkınlığımız varsa alıp başını gidiyor. Çok ümitsiz görüyorum ben. Hani toksin yaptırıyorlar, mezoterapi yaptırıyor ama benim bu gıdım gitmez diyorlar. Gidebilir.